Çek çek arabanı çek Rıza abi. İç tarafta yine tabii iç tarafta.
Şuradan motorla geliyor, şuraya giriyor. Pencereler açık zaten, molotofu evin içine atıyor. Biz o bir odada yatıyorduk. Zaten benzinli olduğu için her taraf alev aldı yani. Aa, zaten sesi duyunca hemen uyandım, çocuklarımı zor kurtardım. Bakın evin haline. Yani zaten hiçbir gelirimiz de yok. Mahvetti bizi. Saat on iki buçuk civarlarında burada çocuklarımızla yatarken yeğenim Alican tarafından molotof atıldı evimize. Can, yani canımıza kastedildi. Bu alçaklığı ondan başka kimse yapmaz. Yani mağdur olduk. Biz zaten kiracıyız. Yani bakın evin halini de gösterin istiyorsanız. Yani çocukları zor kurtardım eşimle, bak ufak da çocuğum var zaten. Yani bu, bu şekilde. Bizi sürekli tehdit ediyor.
Geceyi, ner- Geceyi nerede geçirdiniz?
Geceyi e, akrabalarımızın yanında geçirdik.
Hı hı.
Polis merkezine de gittik, şikayetçi olduk zaten.
Peki akrabanız e, kendi attığını kabul ediyor mu?
He, tehditli zaten durum yapıyor sürekli. Ha, evet.
Sürekli paylaşım yapıyor. Ne yani ne vardı aranızda, alacak verecek mi vardı?
He, yani abi bu bu beni yedi, milleti de dolandırmış.
Neydi?
Benim üstüme ihale yıkıyor. Yani bu pislik bir çocuk. Babasına da saygısı yok. Hiç bir, bencil bir çocuk yani. Bizi de sürekli tehdit ediyor.
Senden para mı istiyor?
Evet, iki milyon e, değişik numara, yurt dışı numaralarıyla arıyorlar beni. iki milyon diyor haraç vereceğim bana.
Evet.
Ha, bunu yaptıran da yeğenimden başkası olamaz zaten. Yabancı bu kalleşliği yapmaz yani. Budur.
Siz çocuklarınızla son anda mı çıkabildiniz evden?
Evet abi, ancak çocuklarımı kurtarabildim zaten. Ev komple kül oldu zaten, bakabilirsiniz.
Ne yapacaksınız şu anda peki?
Şikayetçi olduk abi, mağduruz. Yani zaten kiracıyız. Yani burada bir, bir, bir milyon hasar var yaklaşık.
Ev sahibi ne diyor? Evet.
Abi biz
Ev sahibi ne diyor peki?
ev sahibi de diyor evimi yaptırın kardeş, kim mağdur olduysa. Budur yani.
Ya biz evde yatıyorduk. Çocuklar bizi ve çocuklarımı yakmaya çalıştı zaten. Yani benle çocuklarım zor zor kurtardık. Yani ben mağdurum, kiracıyım. Hani ben sokakta geçirdim yani. Gecemi sokakta geçirdim. Ne yapacağım ben? Çocuklarımın kıyafeti her şeyi yandı. Bir tek biz kendimizi kurtarabildik. Allah'larından bulsunlar. Bu küçük çocuğuma kıymaya çalıştı. Hala da diyor ki öldüremedim onları. Yani hala bizi tehdit ediyor.
Son anda bebeğimizi buradan aldık götürdük yani bak çocuklarım burada, eşim burada yatıyordu.
Abi biz burada yatarken molotof atıldı evimize zaten. Çocukların canına kasteden alçaklar hesap verecek yani. Bu devletimizin tarafından.